Evet. Kızlar yardım edin.
Ben nereye geçeyim? Oraya geçer.
Şöyle.
Bizim, yani biz korona dört ay evvel geçirdiğimiz için maskemiz yok ama takabiliriz.
Merhaba.
Olacak. Hani o sıra size röportajın biraz çerçevesinden de bahsedeyim.
Hı.
Ee, önümüz
Ee, yani kızlarımın, ben Esra, Tuğba, Büşra'dan önce gerçekten iki lafı bir araya getiremeyen çok pasif bir anne, yani bir pasif bir insandım, bir e, bireydim. Ee, Esra, Tuğba, Büşra'nın o küvezdeki o elime tutunmaları, böyle küvezin biliyorsunuz o küçücük bir arasında o annelik duygusu, o bana tutunmaları, hayatla mücadeleleri beni o kadar çok hayata bağladı ki. Yani e, bu yirmi üç yıllık hayatımızda inişli çıkışlı çok çok dönemlerimiz oldu. E, ama onların sayesinde ben başka bir pencereden bakmayı öğrendim. Yani a, e, gerçekten e, bir adım atmak, bir kelimeyi çıkartmak, bir yemeği, bir lokmayı yutmak, e, bunlar o kadar değerli. Yani şu anda gördüğünüz tablo gibi değil. Yani bunlar için her bir şekilde emek verildi. E, yani yeri geldi, e, asansörü olmayan apartmanlarda oturdum. Üç kat e, işte inip çıkmak, onlarla sürekli daha iyiye, daha akranlarını yakalasınlar diye mücadele etmek. İşte bir oyun parkına gittiğinde herkesin size dönüp bakması, hayır çocuklar e, biz hiç e, şeyiz, gayet iyiyiz, gururluyuz. Yani hep çocuklara yani engellerinin aslında bir basamak olduğunu, bir otobüse binmemek olduğunu ya da e, dışarıya çıktığında e, yani hani çevre koşullarına uygun olmadığını, yoksa evimizde bir engelimiz yok. Yani evdeki engelleri dışarıda hep, yani çok mesela üçü de birbirinden e, gerçekten özgüvenli, barışık çocuklar. Yani özellikle mesela Esra ve Tuğba, ben Büşra'ya daha çok e, ilgi göstermek zorundaydım. E, o yüzden e, onların mesela e, gerçekten o özverileri, yeri geldi belki daha çok ihtiyaçları oldu ama Büşra'nın daha ihtiyacı olduğu için üç kardeş birbirini o yönden çok iyi tamamladılar. Yani biz aslında çok iyi bir ekibiz kızlarımla. Yani ben annelik e, duygumu, yani bir daha hani böyle bir şey dünyaya gelseler, böyle bir şey yaşasan yaşar mısın? Yaşarım. Çünkü e, onların dediğim gibi o baktırdığı pencere çok değerli ve çok anlamlı. E, tabii anlık böyle hep güzel şeylerimiz de olmadı, olumsuz şeylerimiz de oldu. Ama o olumsuzluklarda bile e, yeri geldi kızlarım bana e, doğru şeyi öğrettiler. E, o yüzden de e, Hani engelli annesi olmak çok çok e, ayrı bir değer, ayrı bir e, durum. Muhakkak e, ki hani e, tabii beklentiler farklı, yaşadığımız standartlar farklı ama hani bizim gibi böyle yeni doğmuş, hani kucağına almış bebeği olan anneler e, sakın üzülmesinler. Gelecekle ilgili kaygılanmasınlar. Çünkü onlar o anda e, yaşıyorlar, yani öyle doğuyorlar. Ya da o anı e, engelli olarak yaşadıkları standartları annelerin motivasyonuyla daha iyi aşabiliyorlar.
Yani çok güzel noktalara gelmişsiniz. Anneniz biraz bahsetti benden.
Çok teşekkür ederiz.
Biz de bunu haberleştirip hem farkındalık oluşturmak hem e...
O anneler bize örnek oldu. Biz bizden sonraki annelere örnek olacağız. Ama biz anne olarak ne kadar cesur, ne kadar mücadeleci, onlardan o ruhu aldık, aldığımız zaman çok iyi noktalara gelebiliyoruz.
hangi üniversite?
Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünde okuyorum.
Yan meslektaş olacağız diyoruz iletişim.
<laughs> Biz genel
Evet.
Ee, sosyal ortamlarda bunu çok yaşıyorum. Ara ara da hala da şey yapıyorum. Ee, üzülüyorum çünkü üzüntüm şöyle, e, anlamamak. Yani işte mesela küçücük bir çocuk soruyor. Anne neden böyle? Çünkü o e, etrafında görmüyor ve keşfetmeye çalışıyor. Tamam.
Güzel hava.
Ya ben çok istedim bahçede olsun diye ama yetiştiremedim. Annelik duygumu kızlarımla çok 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 e, güzel yaşadım. Allah'ım ömür verdikçe de inşallah daha güzel yıllarımız olur. Daha güzel e, gelecekteki başarılarını, yani şu anda hepsiyle gurur duyuyorum. Hepsi kendine ait başarıları var. E, daha da güzel e, başarılara imza atacaklar. Ben de gururla seyredeceğim. Tabii burada ben böyle konuşurken eşim bazen e, böyle röportajlar <laughs> sonunda diyor ki peki ben neredeyim bu, bu parçada? O da e, sağ olsun e, madden manen her türlü desteğini her daim arkamızda hissettiriyor. Onu da e, buradan çok teşekkür ediyoruz. E, benim tek arzum yani hani hepimizin aynı eşit koşullarda o annenin de benden bir farkı olmalı, olmalı, benim o anneden bir farkım olmamalı. E, o yüzden e, hani güzel de ilerliyor. Engellerle ilgili politikalar konuluyor. Çok hassas herkes, yani hani engellilik deyince siyaset üstü bir konu oluyor. E, o anlamda e, herkesin el birliğiyle e, eşit yaşam koşullarını hem aileler için hem çocuklar için e, sağlamalıyız.
Dışı belki son şeyinde sizi alarak hani öyle bir şey yapabiliriz dedik.
Tamam, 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 tamam. Tamam, boş. Özellikle aile bireyleri, e, yani benim yani şansım Allah'a şükürler olsun. Üç evladımın da özel gereksinimi var ama her konuda şanslıydık. Aile konusunda da şanslıyız. Ee, yakın çevre konusunda, dostluk, arkadaşlık konusunda hep şanslı olduk. O yüzden de engelli ailesi olan yakınları, yani amcalar, teyzeler, halalar, <laughs> babaanneler, anneler, anneanneler çok e, sahip çıkmalı o aileye. Çünkü e, bilinçli aile, güçlü aile, engelsiz çocuk demek. E, bu çok çok önemli bir nokta.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.